Dış ticaretimizin etkin ve yüksek kapasiteyle devamı için dünya konjonktürüne uygun tedbirler alıyoruz. Tüm dünya ekonomilerinin küçüldüğü dönemde ihracatımızın rekorlar kırması bu tedbirlerin de bir sonucudur. Sektör temsilcilerimize bu alanda emeği alın teriyle milletimize hizmet sunan herkese çok teşekkür ediyorum. Artık Türkiye'de küresel tedarik zincirlerinin tam merkezindedir. Gerek başta Şangay olmak üzere uzak doğu limanlarındaki darboğazlar, fiyatlardaki artışlar, gerek karantina tedbirleriyle üretimin aksaklıklar ama tedarikçilerin bölgeye olan güvenini olumsuz etkilese de Türkiye bu konuda güvenilir bir ticaret ve lojistik ortağı olarak birinci sırada yer alıyor. Hükümetimiz birçok altyapı projesini hayata geçirmekte. Bir taraftan gümrük kapılarına fiziki ve dijital altyapının yenilenmesi ve yerlileştirilmesi yapılırken diğer taraftan ulaşımla ilgili dev projelerde göz doldurmaktadır. Bu anlamda on sekiz Mart'ta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açmış, açmış olduğumuz bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprümüz, Pekin'den Londra'ya tarihi İpek yolunu dünya ticaretinin vazgeçilmez bir hattı kılmıştır. Uluslararası yük taşımacılığı kapsamında birçok önemli düzenlemeler, anlaşmalar yaptık, tedbirler aldık. Geçtiğimiz haftalarda Romanya ile yapılan toplantıda karayolu geçiş kotaları kaldırılmış ve transit geçişler serbestleştirilmiştir. Altını çizmek istiyorum ki ürettiğimiz ürünleri dünyaya taşıyan nakliyecilerimiz için bu yapılanlar devrim niteliğindedir. Son olarak Türkiye ile Rusya Federasyonu Ukrayna Savaşı'nın karada yol açtığı lojistik krizini aşmak üzere Doğu Karadeniz'de Ro-Ro liman seferlerini çeşitlendirmeye karar verdi. Soçi, Soçi Limanı Ro-Ro'ya uygun hale getirilerek küçük gemiler Kafkas Limanı'ndan kullanılabilecek. Böylece Sarp sınırının yükünü hafifletilecek. Trabzon'dan Karadeniz'in kuzeydoğusundaki çeşitli rotalara Ro-Ro seferleri de yakın zamanda başlatmayı hedefliyoruz. İstanbul Novorossiysk hattı seferleri yakın zamanda başlayacak. Türkiye dünyadaki olumsuzluklara rağmen tedarik zinciri ve küresel kaynaklı şoklardan daha az etkilenecek. İhracatta vites yükseltiyoruz. İhracatta rekor kırmaya devam edeceğiz. Uluslararası taşımacılık sektörünün sıkıntı yaşamaması adına hükümetimiz, ilgili bakanlıklarımız koordine halinde gece gündüz demeden çalışmaya devam ediyor. Hiç kimse merak etmesin. İYİ Parti grup önerisinin aleyhinde olduğumu belirtiyor. Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.
Evet.